Ben taksi şoförüyüm. Ee, yeni almıştık taksi. iki bin yirmi bir model zaten. Burada Beylikdüzü'nde şey aldım. E, müşteri olarak aldım. Bana dedi ki işte Çatalca yolu üzerine tır şey var dedi. Tır garajı orada işte babamı görmeye gideceğim dedi. Sonra beraber gittik oraya. E, dedi burada sağa çek dedi abi, burada dur dedi. Biraz bekledim. Ben de işte dedim bir hani ayak yoluna gideyim. Tuvalete falan. Ben o anda indim. Anahtarı üstünde unuttum. Ya dalgınlığıma geldi. Gece saat sabah doğru saat beş altı o civarlar. Çıktım dışarı dedim bir tuvalete gideyim. Sonra bir arkamı döndüm. Bir beş metre uzakla böyle uzaklaştım arabada. Bir arkamı döndüm. Koltuğ, şoför koltuğuna oturmuş. Kaçıyor gidiyor arabayla. Ondan sonra ben de hemen yüz elli beşi aradım polisleri. Allah'a şükür yakaladı. Arabada biraz hasar var olsun. Ama adalet yerini buldu. Ee, şey biz bütün e, taksi, ticari taksi duraklarına falan bilgi verdik. E, taksici arkadaş Allah razı olsun görene de e, o görmüş, yüz elli beşi aradı. Burada Avcılar'da, Ambarlı'nın orada e, yakaladılar polis abiler, Allah razı olsun. Evet, hem taksicilik yapıyormuş hem de uyuşturucu satıyormuş takside. Yani Beylikdüzü, Esenyurt, e, burada Avcılar'da hem müşteri, müştericileri, alan, alan, aldığı müştericileri dolandırıyormuş. Yani öyle öyle bir insan yani, acayip bir şey. <laughs> Yani tehlikeli yani. kırk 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 şey varmış yani. Ara, e, suçtan, kırk suçtan aranıyormuş yani. Öyle bir insan yani abi, ne diyeceğim. Allah belasını versin. <laughs> Ne diyeyim? <laughs> Yani ne diyeyim abi, arabam bulunmuş, o yakalanmış. Bu, gülüyorum. Ne diyeyim?
Üstüne de vur beni diye bir yazı yazmış.
Aa ne? Bir de üstüne vur beni şey sticker falan falan vurmuş. Polis de tam o, o kapıdan şey vurmuş, o taraftan vurmuş. <laughs> Vur beni, o da polis de vurmuş. O anlama geliyor. Ama eline koluna sağlık adamın. <laughs> Keşke ayağına gelseydi de kafasına gelseydi, millet kurtulsaydı abi, ne diyeyim. <laughs> Sağlık olsun. Teşekkür.
Biz de işimize bakıyorduk. Bir anda oldu olaylar. Polisler falan geldi. Bu havuzun burayı üç dört tur attı. Çalıntıymış taksi. Beylikdüzü'nden çalmış herhalde. Arabada uyuşturucu da vardı zaten yanında görünüyordu. Bizim tam bu ağacı çarptı. Az daha dükkana giriyordu. Yani milimle kurtardık yani. Ondan sonra bu Ihlamur Caddesi diyorlar bu yola. Ihlamur Caddesi'ni orada yakaladılar abi. Ya bir de biz de ricamız yani böyle adamlar salmasınlar abi. Yani bunlar pislik adamlar yani belli. Yakaladıkları suç makinesi bunlar. Yani salıp da bizi burada yani şey yapmasınlar. Taksinin çarptığı yer burası. Buradan geldi. Çalışır vaziyette. Yani az daha dükkana giriyordu. Çalışır vaziyette arabayı bıraktı. Yan tarafa kaçaraktan ama yakaladı. Sağ olsun polis arkadaşlar hemen yakaladı.
Daha polisler var. Bir de üstüne vur beni yazmış, polis de vurmuş abi. Vur beni.
Ver abi.